Şu anda Sakarya'da Sapanca Gölü'nde ASOF bünyesinde SAMADER turna balığı yakalama yarışmasındayız. Burada oldukça coşkulu bir ortam var. Toplumun her kesiminden insanı burada görmek mümkün. Şimdi bir annemizi yakaladık. Kendisine balığı soracağız. Bu işi aslında erkekler yakalıyor ama kadınlar ne yapıyor noktasında. Şimdi onu kendisinden dinleyeceğiz efendim. Efendim merhabalar.
Merhaba, Kadriye Kart.
Sizi tanıyabilir miyiz? Çok memnun olduk efendim. Çok sağ olun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Efendim balıkla ilgili biraz konuşalım sizinle. Balık pişiriyor musunuz?
Evet, pişiriyorum.
Ne tür balıklar pişiriyorsunuz? Daha çok tercih ettiğiniz, hani balık pazarına gittiğinizde ya şu balıkları alayım dediğiniz balıklar hangileri?
Hamsi alırım ben.
Hamsi.
<laughs> Hamsi severim.
Geleneksel balık.
Bir de palamut getiriyor Çağlayan. Palamutu pişiriyoruz.
Nasıl efendim pişirme yöntemlerini ne şekilde yapıyorsunuz? Mesela hamsiyi nasıl pişiriyoruz?
Hamsiyi tavada pişiriyorum yağda. Hı hı.
Palamutu efendim.
Palamutu da yağda pişiriyoruz. Bu ara balıklar biraz yağsız olduğu için tavada bol yağda pişiriyoruz.
Peki balık pazarına gittiğinizde ben şimdi 1 kilo et mi alayım, 1 kilo balık mı alayım diye düşünüyor musunuz? Düşündüğünüzde ne tür bir karar veriyorsunuz?
Ha, bu hafta balık alın diyoruz. Balık getiriyor Çağlayan. Balık pişiriyoruz.
Peki efendim balıkla ilgili en çok yaptığınız yemekler, en çok yaptığınız Faaliyette?
Bazı fırınlama da yapıyoruz. Fırına koyuyoruz.
Peki hamsiyi genellikle hangi aylarda tercih ediyorsunuz? Yağlandıktan sonra?
Yağlandıktan sonra. Şimdi bu ara almıyoruz. Yağlandıktan sonra güzel oluyor. Hem büyük oluyor.
Esra Kart annem oluyor. Annemle birlikte geldik burada faaliyet var diye. Ortam güzel. Biz bayağıdan beri gelemiyorduk. Genelde işte abimler falan hep yapıyorlar bu faaliyeti. Güzel bir ortam. Yer çok güzel olmuş.
Daha çok kadın gelmeli mi sizce?
Tabii, tabii, tabii gelmeli. Görsünler sadece aslında erkeklerin değil. Yani eşleriyle birlikte gelebilirler. Ailece gelip piknikler yapılabilir. Kamplar yapılabilir. Genelde çocuklar kampları seviyorlar. Artık kamp faaliyetlerini böyle yerlerde güvenli bir şekilde yapabilirler en azından.
Sizin balıkla olan alakanız nedir? Balığı nasıl pişiriyorsunuz? Nasıl tercih ediyorsunuz?
Balığı annem pişiriyor, biz yiyoruz genelde. <laughs> Hani o yüzden bizim de şöyle hazıra geliyoruz genelde. Ama genel sevdiğimiz balıklar işte klasik hamsidir. İşte palamut severiz, levrek tarzı onları seviyoruz. Lüfer severiz. Bulabilirsek onları da tabii mevsimde.
Eski şeye göre biraz daha.
Aynen.
Şu anda Samader'in ASOF bünyesinde düzenlemiş olduğu turna balığı yakalama yarışmasındayız. Burada piknik yapan bir aileyle birlikteyiz. Aile İstanbul'da oturduğunu söylüyor. Kendileriyle balık üzerine bir sohbet gerçekleştireceğiz. Merhabalar.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Hasan Gedik, emekli matematik öğretmeni. Evet.
Balıkla alakanız var mı? Balık yemeyi seviyor musunuz?
Ben balığı çok severim ama çay balığıyla ben doğdum, büyüdüm.
Yani tatlı su balık.
Tatlı su balığın çay balığı ve kendim avlayarak çocukluğumdan beri. Ama İstanbul'a gelince baktım ki denizde de balık varmış. Onu burada öğrendim ben. Daha, yani İstanbul'a gelene kadar bilmiyordum ben de. Aha. Tuz var diyordum denizde. Balıklar tuzda nasıl yaşasın? Ben hep balık şeyde derelerde, çaylarda var diye biliyordum ve çok seviyordum. Avlıyordum, yiyordum öyle. Ama sonradan baktım deniz balığı da fena değilmiş. Bir de göl balığı çıktı sonradan. İşte onun için geldik böyle hasret giderelim Sapanca Gölü'ne. Eyvallah.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Efendim ne tür balıklar yiyorsunuz?
Ben ne olursa olsun yerim. Sazan yo o şeyi pek bilmem.
Denizden babam çıksa diyorsunuz.
Deniz kültürüm yok ama tatlı su balığının hepsini severim.
Peki nasıl pişirme yöntemleri tercih ediyorsunuz?
Onu valla evdeki bizim hanımefendi genel başkan, bırak genel koordinatör, biz görev dağılımında bulunan insanlar. Yani biz görevlileriyiz onları. Çık, al, sat falan ama kumanda ondan. Tabii, tabii, tabii. Televizyonun kumandası gibi bizi de kumanda ediyor. <laughs> Ama güzel yapar. Ellerine sağlık.
Yani anladığım kadarıyla balığı seviyorsunuz efendim.
Balığı seviyorum.
Aslen Malatyalısınız.
Malatyalıyım. Evet, balığı sevmek kadar balıkçılık sporunu da seviyorum. Yani o çok yani öyle bana olta atın deseler atarım ama profesyonellik yok. Yani mesela deniz oltacılığını bilmem, yapamam yani. Bazı kabiliyetlerim yok benim ama çay balığını gerçekten severim. Bir şekilde elimle girer böyle büyük derelerde çıplak elle yakaladığım olmuştur benim.
Sizin zamanlarınızda balık biraz daha boldu değil mi efendim?
Bol, bol, evet. Şimdi kirletilen su, işte değişen hava şartları falan maalesef öyle yani. Tabiata saygısı olmayan bir toplumun maalesef geleceği de iyi olmuyor. Onu o bilinci vermeye çalışıyoruz öğrencilere eğitim yoluyla ama bu kolektif bir şey, çalışma ile mümkün.
Yani burada tek taşla duvar olmuyor. Bütün hepimize önemli görevler düşüyor.
Kesinlikle A'dan Z'ye bir toplum bilinciyle coğrafyamıza sahip çıkmamız lazım. Yani coğrafyamıza, değerlerimize sahip çıkmadığımızda her türlü değerleri de alt üst ederiz. Ayaklar altına alırız. Bana göre bulunduğumuz coğrafyaya değer ve kıymet biçmek.
Efendim biz teşekkür ediyoruz sizlere. Çok sağ olun, zaman ayırdınız.
Kolay gelsin. Çok güzel bir çalışma içindesiniz. Bu bence kamuoyuna daha çok yansıtılırsa yeni nesiller bu habitat üzerinde iklimin sağlığı açısından bilinçlendirilirse daha güzel hizmetler sunulmuş olur.
Verdiğiniz mesajlar harika. Size çok teşekkür ediyoruz efendim. Öğretmen olunca tabii mesajlar da biraz daha farklı oluyor. Daha vurucu oluyor. Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Oğuzhan Gedik, kimya mühendisiyim. Özel sektörde çalışmaktayım. Balıkçılık sektörüyle bir amatör olarak uğraşıyorum ben de yine.
Ne tür avcılık yapıyorsunuz?
Olta balıkçılığı bizim. Yine kıyıda veya teknede.
Denizde veya tatlı.
Ağırlıklı deniz. Evet, evet.
Peki efendim tuttuğunuz balıkları ne yapıyorsunuz?
Şimdi genelde ufak veya alamayacağımız kadar küçükse onları incitmeden tekrar denize iade ediyoruz. Hani ortalama büyüklükte bir şeyse alıyoruz. İşte ya dolaba vesaireye aktarıyoruz.
Peki efendim ne tür pişirme yöntemleri tercih ediyorsunuz?
Şimdi Türkiye'de çok fazla teknik yok aslında. Ya fırına atılıyor ya yağ atılıyor ama tabii bununla aslında yetinmemek gerekiyor. Yani yüzlerce çeşit pişirme yöntemi var ki yani onu anca işte iyi balıkçılarda yemek yerken anlıyoruz biz de.
Fiyatı biraz fazla oluyor ama.
Biraz fazla oluyor ama işte balıkla neler yapılabildiğini görebiliyorsunuz oralarda da. Şimdi evde her zaman <laughs> uygulamak zor tabii. Ama ağırlıklı evde işte yağda, tavada veya fırında işte sebzeli, patatesli şekilde yapıyoruz.
Balık bitmesin.